Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İsrail'den Türkiye kararı inanılmaz talep ediliyor, akın ediyorlar. Değerli izleyenler, Türkiye'yi ziyaret eden İsraillerin sayısı 2022'de rekor kırarak bir önceki yıla göre 5,5 kat arttı. Aynı zamanda İstanbul'u ziyaret ettiğini söyleyen İsrailli genç kadın Sara, harika bir ziyaretti. Ülkeyi, insanlarını, dillerini çok sevdim. İnsanlar çok iyi, kibar ve misafirperver. Benim Türkiye'de Yahudi arkadaşlarım var ve bana orada gezilecek çok yer olduğunu söylemişlerdi. Gelecekte yine ziyaret edebilirim dedi. Turizm Bakanlığı'nın verilerine göre 2021 Ocak-Eylül döneminde Türkiye'ye 115.256 İsrailli gelirken bu sayı 2022'nin aynı döneminde %448 artarak 631.669'a çıktı. Batı Kudüs'ün en işlek noktalarından Mahane Yahude Pazarı'nda Yahudilerce kutsal Şabat günü öncesi alışverişine çıkan İsrailliler, Türkiye'ye duydukları ilgiyi İstanbul ve Antalya başta olmak üzere Türk şehirlerindeki gözlemlerine dair hislerini Anadolu Ajansı muhabirine anlattı. Türk dizilerinden gördüğü kadarıyla Türkiye'yi çok sevdiğini ve gitmek istediğini kaydeden İsrailli kadın Sivan, Türkiye ile ilişkilerimizi geliştirmemiz gerekiyor çünkü birbirimize çok yakınız, kültürel olarak da yakınlığımız var. Mutfağımız, müziğimiz benziyor çünkü birbirimize yakın mesafedeyiz diye konuştu. Alışverişten dönen 18 yaşlarındaki iki arkadaş Tila ve Rifka da İstanbul Havalimanı'ndan aktarmalı uçuş yaptıklarını ancak şehri görme fırsatı bulamadıklarını söyledi. Tila, bir dahaki sefere ülkeyi iyi bir şekilde görmeyi çok istiyorum. Çok hoş bir yer, yemekleri çok güzel, Türkiye'yi seviyoruz. İstanbul Havalimanı da çok temiz ifadelerini kullandı. İsrail Samuel adlı 21 yaşındaki İsrailli de İstanbul ve Kapadokya turuna dair gözlemlerini şöyle aktardı. İstanbul çok güzel bir yer. Kapadokya'nın sıcak hava balonlarına bindim ve muhteşemdi. Gördüğüm en güzel manzaralardan biriydi. Havadayken tüm o balonları görüyorsunuz. Türkiye'nin kültürü güzel, kadınları güzel. Gerçekten olağanüstü bir yer. Gelecekte gerçekten yeniden gitmek istiyorum dedi. Türkiye ile İsrail ilişkilerinin iyileştiğini görmekten memnuniyet duyduğunu dile getiren Samuel, bence bu harika bir şey. Biz oraya gitmeliyiz, onlar da buraya gelmeli. Birbirimizin kültürlerini keşfetmeliyiz diye konuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.